Herkese merhabalar. Ben Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber Türkiye pazarında bu hafta satışına başlanılan Samsung Galaxy Alpha modelinin kutu içeriğine bir göz atacağız. Öncelikle ürünümüzün kutusuna bir bakalım dilerseniz. Gördüğünüz üzere diğer Samsung Galaxy modellerinden farklı olarak krem rengi bir kutuyla pazara çıkmış durumda. Kahverengi, yani koyu kahverengi ya da siyah, beyaz kutulardan ayrılarak Alpha serisine özel olarak krem rengi kutuyla çıkmış durumda. Kutu üzerinde bir A harfi burada görebiliyorsunuz. Kutu üzerine yerleştirilmiş. Ön kısımda sadece Samsung Galaxy Alpha yazısını görüyorsunuz. Yine yan kısımda Samsung Galaxy Alpha var. Alt kısımda e-mail kodları var her zamanki gibi. Sol tarafa baktığımız zaman sadece burada bu kutu %100 geri dönüşümlü kağıtlardan üretilmiştir ibaresi var. Tam olarak ne yazıyor? %100 geri dönüşümlü kağıtlardan üretilmiş ve soya tabanlı mürekkep kullanarak basılmıştır. %100 geri dönüşümlüdür. Yani Samsung kutuyu üretirken tamamen doğal %100 geri dönüşümlü bir kutu olarak üretmiş durumda. Üst kısımda herhangi bir ibare yok. Samsung'un barkodu var. Arka bölüme baktığımız zaman arka bölümde ürünün özelliklerini görüyorsunuz. SMG850FQ ürünümüzün kodu. Bu kodda Türkiye pazarında satışa sunulmuş durumda. Üst tarafta baktığımız zaman ürünümüzün 32 GB'lık bir depolama alanına sahip olduğunu görüyoruz. Okta çekirdek, yani 8 çekirdekli bir işlemciyle beraber geliyor. Tabii ki bu 8 çekirdek son dönemde çıkan tek bir işlemci üzerindeki 8 çekirdek değil, iki farklı işlemci üzerinde toplamda 4+4 8 çekirdek olarak geliyor. Cihazımızın 1.8 GHz'lik bir 4 çekirdek işlemi var. Bir de 1.3 GHz'lik 4 çekirdekli ikinci bir işlemcisi var. Ürünümüz 119 mm çapında 4.7 inçlik HD bir ekrana sahip. 12 megapiksel arka kamerası var. LED flash destekli olarak geliyor. 2.1 megapiksel de ön kamerası var. Parmak izi okuyucu özelliği Samsung Galaxy Alpha ile beraber geliyor. Bunu da kutu üzerine eklemişler. 1860 mAh'lik batarya, akıllı saatlerle beraber, yani Samsung'un akıllı saatleriyle beraber kullanılabilen kalp ölçüm sensörü, HR sensör ve GPS GLONASS özellikleri de eklenmiş. Diğerleri de zaten ürünümüzün işte Android HD olduğu Wi-Fi, Bluetooth sertifikalarının kodları. Ürünümüzün kutu içeriğine bakacak olursak hemen açalım. Çok fazla kutuyu da dağıtmadan şöyle kenara alalım kapağını. Direkt olarak bizi cihazımız karşılıyor. İnceleme için gelen cihazımız beyaz renkte bir cihaz. Pazara beyaz ve siyah renk olmak üzere iki farklı renkte sürüldü.
Açıkçası siyah renk benim için biraz daha göze hoş geliyor diyebilirim beyaz renge göre ama beyaz renk de oldukça şık bir tasarıma sahip. Daha önceki Samsung modellerine baktığınız zaman biraz daha ince bir kasa kalınlığıyla beraber geliyor cihazımız. Bu da kullanıcı açısından aslında avantaj. Elinize aldığınız zaman diğer modellere göre daha ince bir kasası olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi cihazın görünüşüne ve karizmasına açıkçası etki etmiş durumda. Özellikle yandaki metal çerçeve cihazı daha sağlam, daha dayanıklı bir ürünmüş gibi gösteriyor. Açık ve net olarak söyleyebiliriz bunu. Ürünümüzü şöyle bir göz atalım. Üst tarafta 3.5 milimlik kulaklık çıkışımız var. Yan taraflarda güç butonumuz var. Diğer tarafımızda da ses açma ve kapama tuşlarımız var. Yine cihazımızın ön bölümünde basılabilir home tuşu var. Burada da dokunmatik tuşları var. Alt bölümde de micro USB girişi var. Bu üründe de yine USB 0 kullanılmamış. Normal USB 2.0'lık micro USB giriş kullanılmış. Samsung bu üründe de bunu tercih etmiş. Hoparlörümüz burada. Mikrofon girişlerimiz falan filan. Ürünün arkasında da 12 megapiksellik kamerası ve LED flaşı var ve Samsung logosu var. Burada herhangi bir sertifika bilgisi vesaire verilmemiş durumda. Arkada sadece Samsung'un kendi metal logosu var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Tamamen düz bir beyaz zemin var. Zemine baktığımız zaman deri görünümlü ama plastik bir zemin. Ürünümüzün kutu içerisine geçecek olursak hemen bakalım. Kutuyu açtığımız zaman Samsung'un bir kullanım kitapçıkları geliyor. Burada işte Smart Switch özelliği, diğer özellikler, hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi ve benzeri. Cihazların yanında gelen küçük garanti kağıtları, bilgilendirme kartları yer alıyor. Bunları böyle bir deste haline getirmişler. Para destesi gibi kutunun içinde dağılmasınlar diye yerleştirmişler. Hemen arkasına gittiğimiz zaman standart bir kutu içeriğiyle karşı karşıyayız. Çok ekstra bir beklentiniz olmasın. Samsung Galaxy'de serisinde de, Galaxy Alpha serisinde diğer Galaxy'lerde olduğu gibi kısıtlı bir kutu içeriği geliyor. Yani bilgisayar bağlantı kablomuz standart her cihazın yanında geliyor. Samsung'un dışarıda bunun satışını yaptığı ürünlerden birisi. Micro USB girişli, hem data hem şarj için kullanılıyor. Hemen altta Samsung'un kulaklıkları geliyor. Yine kulak içi kulaklık, 3.5 milim jacklık kulak içi bir kulaklık geliyor. Beyaz renkte ses açma, kapama ve kontrol tuşu var üzerinde. Onun dışında çok ekstra bir kulaklık değil. Ama kullanıcı olarak yani birçok kullanıcı bu kulaklıklardan ne memnun. Hemen altta kulaklık başlıklarımız var. İki tane küçük, iki tane de büyük kulaklık petleri. Arkasından şarj adaptörümüz çıkıyor. Şarj adaptörümüz 5 volt 1.55 amper. 1.5 amper değerinde bir şarj adaptörümüz var. 2 ampere tamamlayamamışlar. 1.55 olarak çıkmış durumda. Ve 1860 mAh değerindeki bataryamız.
Uzun bir batarya. Dar ve uzun bir yapıya sahip. Dediğimiz gibi 1860 miliamperlik bir batarya değerine sahip. Yine Samsung'un kendi bataryalarından. Kutu içeriği bu kadar. Dediğim gibi Samsung zaten standart bir kutu içeriğiyle pazara çıkıyor. Çok fazla ekstra ürün içine koymuyor. Ekran koruyucudur, odur budur. Onları daha çok aksesuar serisi olarak firmaların üretip ya da kendi ürettiği ürünlerin pazara sunulmasını bekliyor. Galaxy Alpha serisi Türkiye'de yeni bir seri. Dünyada da aslında yeni bir seri. Çok fazla olmadı ürün çıkalı. Türkiye pazarına da yeni geldi. Şu an birkaç noktada satışı yapılıyor. 1900 lira gibi fiyattan satışta. Baktığınız zaman çok bu fiyata değer bir cihaz olup olmadığı açıkçası tamamen sizin kararınızda. Çünkü işte Samsung Galaxy Note 3 serisi şu anda bu fiyat seviyesine inmiş durumda Note 4 çıktıktan sonra. Yine Galaxy S5 serisi hemen hemen bu seriye inmiş durumda. Cihazımızın tek bir avantajı var diğerlerine göre. Metal bir çerçeveye sahip olması. Ama işte baktığınız zaman kamera çözünürlükleri biraz daha düşmüş durumda. Ekran boyutu Full HD'den HD'ye, ekran çözünürlüğü Full HD'den HD'ye düşüyor. Ekran boyutu 5, 5.5 inçlerden 4.7 inçe düşüyor. Bu noktalarda da biraz daha özellikleri düşürmüş durumdalar. İşlemci olarak işlemcisi kuvvetli. İşlemci yönünden bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kamera çekimleri de yine yapılan testlerde oldukça başarılı çıktı. Biz daha ürünü inceleme fırsatı bulmadık. Ürün geldiği gibi bir kutu içerisine bakalım neler var neler yok diye kutuyu açtık. Ürünle alakalı dediğim gibi detaylı bir inceleme yapacağız. O incelemede tekrar sizle birlikte olmak dileğiyle. Ve sizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.